Yeniden herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kurabiye tarifiyle geldim. Bu kez tatlı değil tuzlu kurabiye, hem de şöyle birazcık baharatlı pizza kurabiye tarifi. Evde olan malzemelerle pratik bir şekilde, kolay bir şekilde hazırlanan bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Hemen pizza kurabiyemin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. O da aslında yumuşamış 100 gram tereyağımı yoğurma kabımın içerisine aldım. Ardından bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Çay bardağım orta boyu, küçük de değil büyük de değil. 115-120 milimlik çay bardağı. Ardından bir adet yumurtanın akını hamurun içerisine ekledim. Bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı silme olacak şekilde arkadaşlar tuz, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 tatlı kaşığı biber salçası kullandım. Biber salçası yoksa domates salçası kullanabilirsiniz. Benim kullandığım kırmızı toz biber acı olduğu için pul biber eklemedim. Tatlı toz biber kullanacaksanız bir çay kaşığı pul biber de kullanabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Malzemelerimi şöyle spatula ile birazcık karıştırıyorum. Yumurta sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım ve kabartma tozumu da unla eklemek için kenarda bekliyor. Kenara ayırdım. Çörek otunu ben bir tatlı kaşığı kullandım. Daha fazla kullanmak istiyorsanız miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Ve hemen kenarda bekleyen 3 su bardağı unumun bir kısmını ekliyorum. Unun üzerine kabartma tozumu da ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. Şöyle spatula ile hamurumu birazcık karıştırıp kıvamına bakıp tekrardan gerekirse artık un eklemesi yapıyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olması gerekiyor. Unu eklerken mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Her unun su çekme oranı farklıdır. 2 su bardağı ekledikten sonra kaşık kaşık şöyle kontrollü azar azar ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yumuşak derken de çok fazla yumuşak değil. Kulak memesi şöyle kurabiye hamurlarını az çok kıvamını bilirsiniz.
Hamurumu elimle güzelce yoğurdum. Şöyle bir toparlayıp hemen şeklini verme kısmına geçiyorum. Benim bu şekilde kalbura bastığı için kullandığım, şöyle şeklini verdiğim, hem nihale olarak kullandığım hem de hamur işlerinin şeklini verdiğim bir aparatım var, silikon. Onun üzerinde şeklini veriyorum. Tabii şekli size kalmış, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Elimle ceviz büyüklüğünde, hatta küçük ceviz büyüklüğünde bir parça koparıp kalıbın üzerine hafifçe bastırıyorum ve gördüğünüz şekilde yuvarlak bir kalıbım var. Onunla da kesip yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine diziyorum. Dediğim gibi şekli size kalmış, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu tarifte şeklini nasıl yapayım derken aklıma böyle bir şey geldi. Böyle yaptım. Dediğim gibi direkt yuvarlayıp tepsiye dizebilirsiniz. Üzerine çatalla bastırabilirsiniz. Tekrardan üstüne bastırarak söylemek istiyorum. Tuz miktarını lütfen kontrollü ekleyin. Bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde dedim. Siz silmeyi ayarlayamayacaksanız yarım tatlı kaşığı tuz ekleyebilirsiniz. Bütün kurabiyelerim yani hamurumun şeklini verdim. Tepsiye dizdim. Hemen üzerine kenarda beklettiğim yumurta sarısını güzelce karıştırıp üzerlerine sürüyorum. Fırınımı 170 derecede alt üst ayarda ısıttım. Fırınınızın ayarına göre 160'da ya da 170'te pişirebilirsiniz. Şöyle altı üstü hafifçe pembeleşmeye başlayınca zaten baharatlı, salçalı bir hamur olduğu için pembeleştiğini çok fazla görmüyoruz arkadaşlar. Şöyle altını çevirin, bir 15 dakika sonrasında altını çevirip bakarsanız, kontrol ederseniz siz de fark edersiniz. Üzeri de hafifçe pembeleşiyor, yani kahverengileşiyor. Ve kurabiyem pişti. Fırından çıkardım. Soğuması için beklettim. Soğuduktan sonra hemen servis tabağıma alıyorum. İnanın bana o kadar lezzetli bir kurabiye oldu ki çocuklarınız da bu kurabiyeyi çok sevecekler. Pizza krakerler olurdu. Bilmiyorum şimdi var mı yok mu, hiç bakmadım. Pizza krakerlerin lezzetinde çok güzel, çok lezzetli, yapımı da kolay bir tarif. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.